Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Fatma Hanım e, yemekle karşınızda fırında tavuklu, patatesli, patlıcanlı e, bir fırın yemeği yapacağım. beş e, tane şöyle bagetim var. Biz evde beş kişi olduğumuz için kişi başı birer tane yeterlidir. iki tane Charleston biber kullanacağım. iki tane kuru soğan. beş tane patatesim var. Hepsini kullanamayabilirim. iki tane de patlıcanım var. Tabii ki salça, tuz kullanacağım. Sıvı yağ kullanacağım. Baharat kullanacağım. Malzemelerim bu kadar. İyi seyirler dilerim sizlere. Bana da kolay gelsin. Evet arkadaşlar, borcamı değiştirdim. O biraz daha küçük geldi. Yuvarlak borcam. Şimdi bu şekil bir patates, bir patlıcan diziyorum. Aralarına da soğan koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bagetlerimi ortaya koydum. Kenarlara da patlıcanlı, patates, soğan dizdim. Üzerine de bahçemden topladım domateslerden koydum. Üzerine şimdi domatesli sosu dökeceğim. Şey, salçalı sosu pardon.
Şimdi salçalı sosu yaptım. İçine e, kimyon koydum. Tuz koydum. Bir e, iki yemek kaşığı da sıvı yağ damlattım. Üzerine dökeceğim. Fırına süreceğim bunu. Salçalı sosumu da üzerine döktüm. Şimdi fırına süreceğim yemeğimi. Yemeğimi fırını, fırına attım. Üzerine de yağlı kağıdı e, ıslattım, sıktım suyunu, koydum üzerine. E, buharda pişsin. Şimdi e, e, pişene yakın kağıdı üzerinden alacağım. Üzerinde birazcık kızarsın. Fırın yemeğimi pişirdim, çıkardım. Çok güzel oldu. Nefis olmuş. Domatesler de kızarmış. Biberler de aynı şekilde. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.